Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ataberk Başıbüyük, I triple E Çukurova Robotics and Automation Society takım koordinatörüyüm. Aynı zamanda yönetim kurulu başkan yardımcısıyım. Bugün sizlerle birlikte e, L C D ekran üstünde çalışacağız. L C D ekranın Arduino üzerine bağlantısından ve kodlamasından bahsedeceğiz. Hemen projemize başlayalım. L C D ekranımız üzerinde çalışmaya başlamadan önce L C D ekranımızı inceleyelim. Ee, kullandığımız ekran on altı çarpı ikilik bir ekran. Piyasada, e, yirmi çarpı dört, yüz yirmi sekiz otuz iki şeklinde farklı farklı ekranlar bulunmakta. E, bizim için kullanışlı olan, şu an, e, eğitimlerimiz için uygun olan ekran bu. E, ekranı ilk aldığımız zaman üzerinde on altı tane pin olduğunu görüyoruz. Bu on altı pin lehimlenmemiş. Yani breadboard üzerinde kullanıma hazır değil. Bunu yanına gelen header pinlerini üzerine takarak, lehimleyerek, e, uygun hale getirebiliriz. Daha sonrasında bu şekilde bir görünüme sahip olacaktır. E, ekranı korumak için gelen ekran koruyucuyu da kaldırdıktan sonra çalışmalara başlayabiliriz. E, ek-, ekran için söyleyebileceklerimiz şimdilik bu kadar. Bağlantılarımıza geçelim. Diyagramdaki direnç arka ışık parlaklığını ayarlamaya yarar. Tipik bir değer olan iki yüz yirmi ohm'u kullandık fakat diğer değerler de işe yarayacaktır. Daha küçük dirençler arka ışığı daha parlak hale getirecektir. Potansiyometre ekran kontrastını ayarlamak için kullanılır. Ben genellikle on K ohm potansiyometre kullanıyorum ancak diğer değerler de çalışacaktır. L C D ekranımızı Arduino'ya bağlarken L C D ekranımızı breadboard'a bağladıktan sonra soldan başlayarak bir, beş ve on altıncı pinlerimizi breadboard'umuzun G N D yani eksi hattına, ikinci pinimizi beş volt hattına, üçüncü pinimizi potansiyometremizin orta bacağına, dört ve altı numaralı pinleri sırasıyla Arduino üzerinde bulunan on iki ve on birinci pinlere bağlıyoruz. yedi, sekiz, dokuz, on numaralı pinleri atlıyor, on bir, on iki, on üç ve on dört numaralı pinlerimizi sırasıyla Arduino üzerinde bulunan beş, dört, üç ve iki numaralı pinlere bağlıyoruz. on beşinci pinimizi ise bir direnç yardımı ile beş volt hattına bağlıyoruz. Potansiyometremizin artı ve eksi bacağına breadboard'daki doğru hatlara bağladıktan sonra, e, kodlamaya başlayabiliriz. Kodlamamıza başlarken liquid crystal nokta h kütüphanesini çağırmamız gerekiyor. Bu kütüphane, e, L C D ekranımız için gerekli olan kodları çalışmasını sağlayan bir kütüphanedir. Bunu include ederek çağırıyoruz. Daha sonra liquid crystal L C D parantez içerisinde on iki, on bir, beş, dört, üç, iki şeklinde kodlarımızı yerleştiriyoruz. Bu, e, on iki, on bir, beş, dört, üç ve iki numaralar bizim, e, Arduino'muz üzerinde bağladığımız bağlantıların sıralaması.
Void setup kısmına L C D nokta begin komutunu kullanarak on altı virgül iki yazıyoruz. Bu on altı virgül iki bizim, e, L C D ekranımızın boyutu. L C D ekranımızın sütun ve satırlarını buraya yazmamız gerekiyor. Eğer yirmi çarpı dörtlük bir L C D kullanıyorsak buraya yirmi virgül dört şeklinde yazmamız gerekiyor. Void, daha sonrasında void loop kısmına geçiyoruz. Void loop kısmında ise, e, bu ilk yapacağımız projede, e, biz I triple E R A S T R S B yazdırmak istiyoruz L C D ekranımıza. L C D nokta print parantez içerisinde iki tırnak arasında I triple E boşluk R A S boşluk T R S B şeklinde yazarsak ekranımıza soldan başlayarak I triple E R A S T R S B yazdıracaktır. Boşluklar, e, karakter olarak sayılıyor. Arduino içerisinde byte olarak geçmese de L C D ekran üzerinde boşlukları karakter olarak değerlendiriyor. Daha sonrasında delay komutunu kullanarak, e, üç yüz milisaniye bekliyoruz ve L C D clear komutuyla L C D'miz üzerinde bulunan veriyi, yazıyı silmeye yarayan bir koddur L C D clear. E, bu kodu kullanarak ekranda yazıyı yazdırıp söndüreceğiz. Ardından delay komutunu kullanarak kodumuzu tamamlıyoruz. Şimdi Arduino'muzu yükleyerek, e, projemizi çalıştıralım. Kodumuzu yükledik. Arduino'muz üzerine gücümüzü verdik. E, gördüğünüz gibi ekranımızda soldan sağa on altı adet ve yukarıdan aşağıya iki adet bloklar bulunmakta. Bu kodu yüklediğimizde, e, şimdi kontrast ayarını yapacağız potansiyometremizde ve yazımız gördüğünüz gibi şu an yanıp sönüyor üç yüz milisaniye arası, aralıklarla. E, dikkat et-, ettiyseniz birinci sırada bir boşluk var. E, bunu ben kod üzerinde değiştirdim. E, kodumuzda iki tırnak arasında I triple E'den önce bir boşluk bıraktığım için ve I triple E ile R A S arasında iki boşluk bıraktığım için, e, bu şekilde bir görüntü alıyorum. E, bu görsel açıdan daha güzel görünmesi için yaptığım bir şey, ortalamak için. E, kodumuz bu kadar, projemiz bu kadar. Şimdi ikinci projemize geçelim. Evet sevgili arkadaşlar, e, bu projemizde, e, sensörlerden aldığımız verileri L C D ekranımıza okutacağız ve butona basarak sensör verilerine geçeceğiz. E, bunun için öncelikle bir butonumuz bulunuyor. L C D ekranımız var. E, L C D ekranımızı kontrol edebilmek için bir adet potansiyometremiz var. Ve direnç ve jumper kablolarımız var. E, ben bu proje daha büyük olduğu için Arduino Mega kullanmayı tercih ediyorum. Fakat Uno da yeterli olacaktır. E, bir adet H C S R sıfır dört sens-, ultrasonik mesafe sensörüm var. E, bir adet L M otuz beş sıcaklık sensörüm var. Bu şekilde.
Bir adet toprak nem sensörü ya da higrometre dediğimiz bir sensör var. E, bu sensörleri kullanarak e, ortamın ortamın sıcaklığı ve mesafesiyle alakalı, nemiyle alakalı bilgi toplayacağım ve bu bilgileri L C D ekranıma yazdıracağım. Hemen projemize başlayalım. Bağlantı kısmına geçtiğimizde öncelikle belirtmek istediğim, projem çok karmaşık görünüyor olabilir fakat e, aslında çok basit. Farklı farklı sensörlerin, farklı farklı uygulamaların tek bir proje haline getirilmiş e, bir hali. O yüzden çok zor değil. L C D kısmından bahsetmiyorum çünkü önceki projede bahsettik bundan. Potansiyometreme güç veriyorum. Ardından buton kısmına geçiyorum. Artı bacağına güç verdikten sonra eksi bacağını on numaralı pine bağlıyorum. Aynı şekilde bir direnç yardımıyla eksi hattına bağlıyorum on numaralı pinimi ve pull down direnci e, yapıyorum burada. Bu şekilde daha sağlıklı çalışacaktır butonum. Ardından mesafe sensörümün artı ve eksi bacaklarına güçlerimi veriyorum. E, ve trig ve echo pinlerimi Arduino üzerinde bulunan e, yedi ve altı numaralı pinlere bağlıyorum. L M otuz beşimin artı ve eksi bacaklarını güç verip orta bacağını e, analog pinlerime bağlıyorum. Analog e, veri alacağım için A sıfır pinine bağlıyorum. Ardından e, burada toprak nem sensörüm var. Devre kartımı e, artı ve eksisine bağladıktan sonra veri bacağını yine aynı şekilde analog pinde bulunan A, e, A bir pinine bağlıyorum. E, ve e, sensörümü devre kartıma bağlantısını yapıyorum. Devrem bu kadar. Projemizin kodlama kısmına başlarken öncelikle dikkat etmemiz gereken L C D ekranın kütüphanesini çağırmak. Include liquid crystal nokta h kütüphanesini çağırarak işe başlıyoruz. Ardından e, gerekli bağlantı numaralamalarını yapıyoruz. E, daha sonra ultrasonik mesafe sensörümüzün trig ve echo pinlerini tanımladık. Burada gördüğünüz gibi altı ve yedi numaralı pinlere. Bir tane buton kullanıyorduk. Buton e, on numaraya bağladık. Sıcaklık sensörümüzü tanımladık burada temperature şeklinde A sıfır pinine. E, ardından birkaç tane değişken tanımladık burada. A, e, mesela A sıfırdan gelen temperature değerini hum nokta d, hum alt d e, değişkenine tanımladık. Bir, e, count adında bir değişken tanımladık. Bir sayaç tanımladık. Birden başlayacak şekilde. E, bunların hepsini ayrıntılı bir şekilde anlatacağız birazdan. Ardından void setup kısmına geçiyoruz. Burada pin modlarımızı belirtiyoruz. Trig pinimizin output olduğunu, echo pinimizin input olduğunu, buton pinimizin input olduğunu ve e, nem değişkenimizin input olduğunu belirtiyoruz. Ardından L C D ekranımızın on altı virgül ikilik olduğunu belirtmeyi kesinlikle unutmuyoruz. Setup kısmı bu kadar.
Ardından loop kısmına bakarsanız çok kısa bir e, döngü var. Bu döngünün içinde next, buton loop, mesafe loop, sıcaklık loop, higrometre loop şeklinde e, değişkenlerimiz var. Bunlar bizim fonksiyonlarımız ve bu fonksiyonları aşağıda tanımladık. Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle buton loop'tan başlayalım. Bir fonksiyon tanımlamak için void boşluk butonun adı parantez açıp kapatıyoruz. E, ardından da süslü parantez içerisine yapmak istediğimiz kodu yazdığımızda bu bir fonksiyon olmuş oluyor. Ee, daha sonra bu fonksiyonu yukarıda loop kısmına yazarsak sanki loop'a yazmışız gibi burada çalışacaktır. Öncelikle loop kısmından başlayalım. Ee, buton buton loop kısmından başlayalım. Buton loop kısmında yapmak istediğimiz şey butona basıldığında e, bir sayacı arttırmak. Çünkü bizim üç tane değişkenimiz var. E, mesafe sensörü, sıcaklık sensörü ve nem sensörümüz var. Bu sensörlerin sırasıyla belirtilmesini istiyorum. Tuşa bastıkça bir, iki, üç şeklinde. Burada e, ilk önce butondan gelen değerleri oku okumak istiyorum. Okuduktan sonra buton state içerisine yazıyorum bunu. Ardından kontrol ediyorum. Eğer buton state'ten gelen veri yüksekse, high ise, beş voltsa e, aşağıdaki kodu çalıştır diyorum. on milisaniye bekliyorum ve sayaç değişkenimi bir arttırıyorum. Sayacım bir iken iki oldu. iki iken üç olacak şeklinde. Ve ardından kontrol ediyorum. Eğer sayaç değişkenim dört ise başa dön, yani bire dön şeklinde bir kodum var burada. E, ardından e, butonuma basılı tutma gibi bir durumum da olabilir. Yani illa basıp çekeceğim diye bir şey yok. Basılı tuttuğum sürece high geleceği için sayacı devam ettirecek. Bunun için while fonksiyonunu kullanıyorum. While diyerek e, eğer buton state'im high ise buton state'e e, buton pinden gelen verileri aktarmaya devam et şeklinde ve ardından elli milisaniye bekliyorum. Buton loop kısmı bu kadar. Mesafe loop kısmında ise normal ultrasonik mesafe sensöründen veri ölçer gibi e, bir ilk önce trig pinimi sıfır volt, ardından beş volt, ardından tekrar sıfır volt gönderiyorum. High, low, high voltage şeklinde sürekli bir döngü içerisinde e, ses gönderecek. Ardından bu verileri e, e, al, echo pin'den aldığım verileri time nokta d, time alt d şeklinde e, verimin içerisine, değişkenimin içerisine yazdırıyorum ve bunu yirmi dokuz nokta bir bölü ikiye bölerek e, mesafemi elde ediyorum. Bunun için zaten e, gerekli hesaplamaları Arduino kendisi yapacaktır. Ve bunu mesafe içerisine, distance içerisine yerleştiriyorum. Mesafe loop fonksiyonum da bu kadar. Sıcaklık loop kısmında ise e, Analog pinden aldığım verileri voltaj kısmına yerleştiriyorum ve bu voltajı benim e, sıcaklık değerine dönüştürmem gerekiyor. Bunun için gerekli sayıyla çarptıktan sonra sıcaklık içerisine yazıyorum. Daha ardından bu değişkenleri ekranımıza vereceğiz. Higrometre ise e, higrometre kısmında ise aldığım verileri e, ben yüzdelik dilime ayırmak istiyorum. E, analog bir şekilde okuma yaptığım için bu e, sıfır ile bin yirmi üç arasında bir okuma yapacaktır. Benim bunu sıfır ile yüz arasına çevirmek, çevirmem gerekiyor. Bunu da map fonksiyonunu kullanarak yapıyorum. Ardından bunu data age, e, değişkenine tanımlıyorum ve burada bitiyor. Şimdi yapmak istediğim şey butona basıldığında L C D ekranımın ultrasonik mesafeyi sensörünü göstermesi. İki, bir, bir kez daha bastığımda sıcaklığı, bir kez daha bastığımda ise, e, nem sensörümü okumasını istiyorum. Bunun için de switch case komutunu kullanıyorum. E, switch kısmına sayacımı kontrol etmesini istiyorum. Count diyerek. Eğer sayacım bir ise case bire uygulayacağım. L C D ekranımı temizledim. L C D'de yazan her şeyi sildim. Cursor'ımı sıfır nokta sıfır kısmına ayarladım. Yani ilk başa, en sol üstte. Ardından, e, me-, e, distance'ı yazmasını istedim. Distance değişkenindeki sayıyı ekranıma vermesini istedim. Bu ekran, e, ben integer olarak girdiğim için, e, en fazla iki üç basamaklı olacaktır. Zaten, e, mesafe sensörüm de, e, hassas olarak üç metreye kadar ölçebiliyor sağlıklı bir şekilde. dört metreye kadar da ölçüm alabilirsiniz. Fakat, e, sağlıklı olmayacaktır üç dört metre arası. E, ardından yanına bir santimetre şeklinde bir belirtmesini istiyorum ve yüz milisaniye beklemesini istiyorum. Ardından döngüden çıkıyorum. Eğer case bir, yani sayacım bir ise butona herhangi bir şekilde basmadıysam bu sürekli olarak oynamaya devam edecek. Ardından case iki kısmına geliyorum. L C D clear yazarak ekranımı temizliyorum. Cursor'ımı sıfır nokta sıfır ayarlıyorum ve sıcaklık değişkenimi bu kez istiyorum. beş nokta sıfır diyerek de derecemi, e, yanına giriyorum. Arada bir boşluk bırakarak yapmışım burada. E, bu sıcaklık değerinden sonra bir boşluk bırakarak derece yazmasını sağlayacak ve delay komutuyla bekleyerek break komutuyla da döngümden çıkıyorum. Aynı şekilde case üçe de aynısını yapıyoruz. Nem değişkenimi ve, e, data age değişkenimi buraya yazıyorum ekranıma ve ardından parantezlerimi kapatarak kodumu bitiriyorum. Bu bütün fonksiyonlarımızı, buradaki tanımladığımız fonksiyonları tanımladıktan sonra yukarıya loop kısmına geliyorum ve next, buton loop, mesafe loop, sıcaklık loop ve higrometre loop şeklinde arka arkaya loop kısmına yazıyorum. Bundan sonra kodu yüklemem yeterli olacaktır. Kodumuzu yükledik. Şimdi projemize test edelim.
Evet. Mesafe sensörümün önüne elimi koyduğum zaman mesafemin değiştiğini görebilirsiniz. Butonuma basarak sıcaklığa geçiyorum. Sıcaklık yirmi dört yirmi beş derece olarak görünüyor. Tekrar butona basıyorum ve nem sensörüne geçiyorum. Evet, uzun süredir sulamadığım bitkimin e, toprağındaki nemin yüzde altı olduğunu görebilirsiniz. Evet sevgili dostlar, bugün sizlerle birlikte L C D ekranımızın nasıl bağlandığından ve kodlamasından bahsettik. Ardından bir proje gerçekleştirdik. Ee, sorularınız için yorum kısmına yazabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve serimize takipte kalmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi unutmayın. I E E E ile kalın.